Etkinlikte Lara Health'in sağlıklı uzun ömür yolculuğunda danışanlarına nasıl rehberlik ettiğini konuşacağız. Ve bu rehberlikte aslında kadının üzerinde duracağız. Çünkü kadının tüm insan hayatında parmak izi var ve çok değerli. Ve kadının hayatına büyük fark yaratacağımızı düşünüyoruz. Onun için de çok heyecanlıyız.
Kadın olmanın en güçlü yanını üç kelimeyle tarif edebilir misiniz?
Her ortamda kuvvetli kalabilmek diye düşünüyorum ben. Her zaman her şeye adapte olabilmek, her zaman o iç nükleer santralı taşıyabilmek.
Çok teşekkür ederim.
Her şeyden önce bu etkinlik sadece bir projenin lansmanı ya da bir firmanın tanıtımı değil, kadınların kendilerini tanımaları açısından onlara bilgi vermek amaçlı, kadınlığı yeniden keşfetmelerini sağlayacak çok önemli bir girişim diye düşünüyorum. Bu etkinlikte hem bilimsel yönleri hem pratiğe uygulanan hayatımızda karşılaştığımız zorlukları hep beraber konuşacağız. Lara Health'in bir projesi. Arda Lembet bu sürecin esas liderliğini yapıyor. Ben de konuşacağım. Yani kadınlığın farklı dönemlerini HerTime olarak, ben ona HerTime diyorum, yani her zaman kadınlık üzerinden, HerTime olarak farklı evrelerinde farklı sorunlar, kadının yeniden tanımlanması gibi bir proje üzerinden tartışacağız.
Kadın olmayı bir cümlede nasıl anlatırsınız?
Kadın olmak, yorulmak. <laughs> Yani esas kadınlık kolay bir şey değil, zor zanaat. Ama öğrenilip keyifli taraflarının da varlığının kabullenilmesi lazım. Kadının her evrede ayrı bir tanımı var. Yani bunların her birini yaşadıkça gözlemliyoruz. Ben de yakında inşallah nine olacağım. Nineliği de göreceğim. Kadının güzel bir evresi diye düşünüyorum. Bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok heyecanlıyım çünkü Türkiye'de doğru bilgi maalesef şu an çok kirlenmiş vaziyette ve güvenilir kaynaklar. Arda Bey gibi bir önderin liderliğinde katılan bütün, e, bugün emek koyan bütün ruhlar çok çok kıymetli. Dediğim gibi bugün longevity dendiği anda ve kadın sağlığı dendiği anda çok farklı mekanlar, adresler ve bir sürü yığınla ve bir kadının ya da bir bireyin nasıl doğru tercih yapacağını bilmemesi hayatında kendi yapabileceği en kötü sağlık hareketi herhalde diye düşünüyorum. Şimdi ben geçmişimde doğumumu ve çok zorlu bir prosesi Arda Bey gibi üstün bir yürek ve bilgi ve donanımla geçirmiş bir kadın olarak bugün elli yaşıma geldiğimde longevity'nin hayatımdaki ve ta aslında geriye dönük baktığımda olması gerekeni daha da yapsaydım bugün elli değil belki otuz yaş gözükecektim. Ama dediğim gibi ticari yönlerde değil, kirleşme, kirlenmemiş adreslerde doğru donanımla bir araya gelmesi çok önemli. Dolayısıyla bugün buradaki grup ve deneyim dışarıdaki bütün bu kitleyle paylaşacağı güzel bilgileri kulaktan kulağa doğru büyümeyle inşallah doğru kitleyle bir araya gelip çığ gibi büyüme hareketi yaşatır. Ben de bunun bir parçası olduğum için aşırı mutluyum.
Çok teşekkür ederim. O zaman size kadın olmanın en güçlü yanını üç kelimeyle tarif eder misiniz diye sormak isterim.
Çok zor bir soru. Kadın olmak, kadın olmak, kadın olmak diyeceğim ama gerçekten şu, bu ülkede kadın olmak bence çok zor. Her şeye hayat veren olmak adına çok zor.
Çünkü sadece dünyaya bir canlı getirmek değil, sistemi ayakta tuttuğun için kadın olmak çok zor. Üçüncüsü de kendinden çok her şeyle ilgilendiğin için, ben diyemediğin için kadın olmak çok zor. Çevredeki her şey senden daha önemli. Çünkü kadındır her şeyin başı, ona emanettir ya. Bence bu emanet duygusu bir kadın için çok ağır büyük.
Evet, çok mutluyuz. Yanımızda Natali Suda. Natali Hanım benim çok eski hastam. Aynı zamanda Beyaz Fırın'ın hepimizin yakından bildiği beşinci temsilcisi, dönem temsilcisi değil mi? Nesil temsilcisi. Bizle beraber olduğu için çok mutluyuz. Şimdi de hayatına kattığı diğer güzelliklerle beraber aynı yolda yürümeye çalışıyoruz. Katıldığınız için ve destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim, zevkle her zaman.
İnşallah hepinizin hayatına dokunacağımız ve farklılık yaratacağımız günler yakında. Evet, bugün yanımızda hepimizin yakından tanıdığı Profesör Doktor Mehmet Sungur var. E, hocamız bize katılımıyla şeref verdiler. Özellikle sağlıklı yaşam, kadın ve erkek denkleminde ilişkileri hakkında bir konuşma duyacağız değil mi hocam?
Öncelikle nazik davetiniz için ben teşekkür ederim. Burada olmak büyük bir keyif. Ancak ben daha çok sağlıktan çok erkek kadın arasındaki farklılıklara vurgu yaparken bu vurguyu hiçbir tarafa üstünlük sağlamayacak şekilde aktarmaya gayret edeceğim. Biraz eğlenceli bir sunum olacak. Umuyorum ki yapacağım esprilerin dozu dinleyicilerin tolerans sınırları içinde kalacaktır diyelim. Ama sizi kutluyorum.
Çok teşekkürler. Heyecanla hocamızın konuşmasını bekliyoruz. Evet, şimdi yanımızda benim eski çok değerli başhekimim Profesör Doktor Oya Gekmen. Kendisi hem bizim ailemizin bir parçası hem de Türkiye'de öncelikle Zekai Tahir Burak Kadın Hastanesi'nin mimari dönüşümü, Türkiye'de kadın sağlığı ve reprodüktif sağlık alanındaki başarılı çalışmalarıyla yakından tanıyoruz. Şimdi de bizim hem denetim kurulu üyemiz hem de bizim danışma açısından çok tecrübelerinden faydalanıyoruz. Hocam ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu güzel toplantı için, bu güzel yaklaşım için Türk kadınlarına güzel bir sağlık paketi sunacağınız için çok gururluyum. Eminim hepimizin longevity cümlesinin dışında kadın sağlığının nereden başladığı, nereye kadar gideceği hususunda bilgilenmemiz. Yani longevity demek uzun yaşam değil, sağlıklı uzun yaşam. Sağlıklı yaşalalım diyoruz. Onun için de fizyolojimizi bilmemiz lazım. Fizyolojimizi bilirsek sağlıklı yaşlanacağız.
Hocam ağzınıza sağlık, altına imza atıyoruz. Hepimize sağlıklı, uzun ama uzun derken de son döneminin problemsiz geçtiği değil mi hocam? Bir dönem, bir dönem diliyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle. Bu dönem sizin elinizde. Sağlıklı beslenmenin dışında konfor alanınızdan çıkmak, yeni şeyler öğrenmek, hareket etmek ve yediğinize içtiğinize dikkat ederken hareketinizi kas kitlesini arttırıcı bir şekilde olması için çalışmamızı yapmamız lazım. Yani telomerlerimiz kısalıyor, mitokondrilerimizi beslememiz lazım. Bunlar da çok basit noktalarla yapılabiliyor.
Çok keyifli bir organizasyon. Lara Health'in yolu açık olsun, hayırlı uğurlu olsun. Arda hocamızın enerjisi çok yüksek. Aynı enerjinin Lara Health'e de yansıyacağını düşünüyorum. Burada bulmaktan da çok mutluyum. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Kadın olmanın en güçlü yanını üç kelimeyle tarif edebilir misiniz?
Sabırlı olmak, azimli olmak aslında birbirine yakın kavramlar ve her zaman umutlu olmak. Bence kadınlar her zaman umutlu. E şöyle düşünüyorum aslında kadın demek birleştirici demek. Kadın demek ayağa kaldırıcı demek. Doğurganlığı sebebiyle aslında pek çok şeyin kadın odaklı olduğunu düşünüyorum toplumlar anlamında da. O yüzden kadın sağlığı da çok önemli. Lara Health de bu anlamda çok önemli bir yer bulacak bu sektör içerisinde diye düşünüyorum. Dolayısıyla yaşasın kadınlar.
Evet, bu akşam Lara Health'in ve Her Time'ın lansmanında Profesör Doktor Meltem Yanar'la beraberiz. Hocam ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Çok kıymetli hocamız. Mikrobiyata deyince, probiyotik deyince Türkiye'de her- herkesin aklına gelen tek referans isim. Biz de çalışmalarımızda kendisinin değerli danışma kurulu üyeliğinden çok faydalanıyoruz. Emekleri için teşekkür ediyoruz ama giderek fazla sayıda insana dokunmaya çalışıyoruz. Hocam neler söylemek istersiniz bugün de bize?
Ee, öncelikle Arda Hocam bu bütüncül yaklaşım için, yani Lara Health'in insan sağlığına sunduğu bütüncül yaklaşım için size çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma da bütün toplum adına, ülke adına. Çünkü aslında iyi sağlık, doğru sağlık hizmeti ancak bu şekilde ulaştırılabilir. Siz de bu anlamda bütün profesyonelleri bir araya getirerek müthiş bir bütüncül sağlık hizmeti sunuyorsunuz. Gurur duyuyoruz sizinle.
Elimizden geldiği kadar sizlerin e, kuvveti, desteği bizler için çok son derece önemli.
Ellerinize sağlık. Her zaman, her zaman beraberiz.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Çok kutluyorum.
Sağ olun.
Bir kere öncelikle çok heyecanlı çünkü insan hayatında sağlığa verilen değerin önemini aslında bugün konuşacağız. Ve önemli olan şey uzun sağlıklı yaşamak. Burada da bunu bütüncül şekilde ele alan bir kavramın içerisinde olmak çok heyecan verici.
Kadınlar için ayrılmış bir zaman fikri sizde nasıl bir duygu uyandırıyor?
Müthiş. Hele de bugün günümüzde sadece ülkemizde değil dünyada da kadının bir şeyleri elde etmek için bu kadar çabalıyor olması noktasında böyle bir zaman diliminin ayrılmış olması müthiş bir duygu.
Çok teşekkür ederim.
Evet, etkinlik böyle ilmek ilmek işlendi uzun zamandır. Bu proje için Arda Bey çok büyük emek veriyor ve bu projenin gelişmesi için neler mümkün diyoruz. Kendi konusunda çok yetkin uzmanlarımız var, hekimlerimiz var. Ben bir yoga eğitmeniyim eski otuz beş yıllık ama bu projenin bir parçası olduğum için de çok seviniyorum. Bence yenilikler çok güzel, atılan adımlar çok güzel. Daha da ileriye taşınacak proje. Evet, güzel yaş almak, evet. Mümkün mü? Mümkün, mümkün.
Peki kadın olmayı bir cümlede nasıl anlatırsınız?
Kadın olmak, üretken olmak, dünya ananın bütün böyle o enerjisini hissedip kök salmak hayata ve doğurganlık ve yaratıcılık vasıflarına sahip Yaradan'ın bir lütfu bence. Kadın olmak çok büyük bir ayrıcalık.
Kadın olmak güç, kadın olmak emek, kadın olmak sevgi, kadın olmak şefkat, sarıp sarmalamak bence.
Çok güzel bir etkinlik. Bir defa kadın olmanın çok önemli olduğu Anadolu topraklarında kadına dair her türlü buluşma çok ilham verici ve dönüştürücü oluyor. Konuşmadaki programda da baktım, konuşmacılar da gayet yetkin alanlarında. Ben de bir kadın sağlıkçı olarak bugün burada olup ilham almaya geldim. Çok mutluyum. Güzel bir etkinlik olacağından hiç şüphem yok.
Kadınlar için ayrılmış bir zaman fikri sizde nasıl bir duygu uyandırıyor?
Ben de çok önemli, çok güzel duygular uyandırıyor. Çünkü biz kadınlar ne yazık ki herkes için, her şey için zaman, emek harcarken kendimize o alanı, o özel anı vermekte biraz daha özensiz davranabiliyoruz. Dolayısıyla kadınlara ayrılmış bu zamandaki HerTime ismi gerçekten benim için çok ilham verici ve özel hissettiriyor. Bir kadın olarak da çok özel hissettiriyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel planlanmış bir etkinlik gerçekten. Çağımızın artık hem kadın hem longevity alanlarında daha çok gün yüzüne çıkması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Arda Hoca'nın çok güzel düşündüğü bir vizyoner bir yaklaşım.
Kadınlar için ayrılmış bir zaman fikri sizde nasıl bir duygu uyandırıyor?
Bir kadın olarak öncelikle bu çok çok değerli benim için. Artık buna daha çok özen gösterilmesi, daha çok değer verilmesi de beni ayrıca mutlu ediyor.
Tüm kadınlar için çok kıymetli bir proje olacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim. Sizce kadınlar kendilerini yeterince tanıyor ve seviyor mu?
Bence evet, kadınlar gerçekten o konuda çok iddialılar ve çok iyi bilgili olduklarını düşünüyorum. Ama çok değerli uzmanlarımız, çok değerli hekimlerimiz sayesinde kendilerini çok daha iyi tanıyacaklar bu projeyle birlikte.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.